Issız Adam filminde 17 yıl önce yedikleri kokoreçin aynısını bugün tekrar alsak bunun için ne kadar fiyat farkı öderiz bir göz atalım.
Ben acıktım.
Ben bunun sosunu biraz soya, birazcık da balzamikle yapıyorum. Çok güzel oluyor.
Filmin bu sahnesinde ne mekan tabelası ne de fiyatla alakalı hiçbir şey paylaşılmıyor. Peki bu mekan nerede? Kokoreçi hazırlayan ustanın önlüğünden mekanın isminin Özen Kokoreç olduğunu görüyoruz ama bu haritadakilerden hangisi? Sahnenin sol üst köşesindeki yön tabelalarına bakarsak aslında buranın Ortaköy'de olduğunu söyleyebiliriz. Peki kokoreç ne kadardı? O kokoreçin fiyatına direkt olarak ulaşamasak da 2008'de yapılan haberleri, blog yazılarını ve sözlük girdilerini taradığımızda bu kokoreçin yaklaşık 5 TL olduğunu biliyoruz. Bu arada beni ekrandan takip edebilirsiniz. Aradan geçen 17 yılın ardından mekan neredeyse hiç değişmemiş. Hatta şu an gördüğünüz ünlü metal grubu Rammstein'ın fotoğrafı da burada çekilmiş. Bir tane yarım ekmek söyledim. Tadı fena değildi. Bu kokoreçe tam 300 lira ödedim. Bu da her sene ortalama %30 zam geldiği anlamına geliyor.